Merhaba, bu kez karşınızda güncel bir konuyla bulunuyorum. Şiddet. Kadına, yaşlıya, çocuğa, can dostlarımız hayvanlara yapılan şiddet. Gün geçmiyor ki haber bültenlerinde, gazetelerde konu edilmesin. Kaçırılan çocuklar, şiddete maruz çocuklar, öldürülen kadınlar, bazı yurtlarda yaşlılara yapılan kötü muameleler ve can dostlarımıza yapılan o korkunç eylemler. Bütün bunlardan nasıl uzak kalırız diye düşünürsek, ben ki hayatı şiddetin içinde, şiddeti tanıklık yapmış bir gazeteci olarak bazı söyleyeceklerim var. Şiddet gerek yaşadığımız toplumda gerek dünyada var olan ve insanoğlunun ortaya çıktığı andan itibaren varlığı bilinen bir olay, bir olgu. Kutsal kitaplarda işte meşhur Adem peygamberin çocukları arasında başlayan bir olay diye tanımlanır. Nedeni belli değil ama iki çocuktan birini diğerini öldürmesi. Bunu başka canlılar arasında görebiliyor muyuz? Canlılar arasında kavgayı tabii görebiliriz. Kavga, çatışma, salgılara endeksli bir olay. Yani bunu ülkemizde çok iyi bilirler. Artvin'de yapılan boğa güreşleri veyahut da bütün Ege'de adeta Ayvacık'tan başlayıp ta İzmir'e kadar, Aydın'a kadar uzanan bu coğrafyada, hatta Antalya'ya kadar deve güreşleri yapılır. Salgısal bir olay. Yani develerin, boğaların hormonları onları öncelikle paylaşmama içgüdüsü, yani onlara ait olanı ya dişilerini paylaşmama ya bulundukları ortamı paylaşmama onları şiddete götürür. Başka ne zaman görebiliriz hayvanlarda? Açlık şiddete dönüştürebilir. Bütün içgüdüler. Ama insanoğlunda garip bir şiddet ve şiddetten haz alma olayı da var. Veya şiddetin kuşaktan kuşağa aktarılması var. Ve araçlı şiddet var. Yani siz düşünebiliyor musunuz? Bir beyin muhteşem yaratıcı, teknolojinin en önemli yaşam tarzını değiştirecek, toplumsal konforu sağlayacak birikimlerini şiddete endeksli yapıyor. Bir uçak koltuğunu düşünün. Bu uçak koltuğunu dünyanın en büyük bombardıman uçaklarına uyarlıyor. Ama bunun da insanlığı ortadan kaldıracak en büyük şiddet eylemlerini yapıyor. Ülkeleri bombalıyor, insanları yaralıyor, insanları yaşamdan koparıyor. Bütün bunlar hep şiddetin farklı biçimleri. Çok yerde ele alınmış şiddet. Ben gazetecilik mesleğine başlarken hem doğup büyüdüğüm coğrafyadan direkt İstanbul'a geldiğimde Hem de daha sonraki dönemlerde dünyanın farklı bölgelerinde çok farklı şiddet eylemleriyle karşılaştım. Çok farklı. Örneğin bizim Güneydoğu'da öncelikle aileden kaynaklanan bir şiddet var. Yani çocuklar dövülmez diyemezsiniz. Tam aksine çocuk dövülmeden büyümez diyen bir anlayış hakimdir. Ve nesilden nesile geçmiştir. O yüzden dayak atmayan baba, dayak atmayan abi görülmez gibi bir şey. Ben bile iki kere iki kardeşime ne yazık ki uyguladım. Yani hiç anlamsız nedenlerden ötürü. O yüzden ben yapmadım diye bir şey yok. Hepimiz bunun bir şekilde bir aracı olabiliyoruz. Niye diye sorguladığımız zaman çok şey çıkıyor ortaya. Ben mesela polis muavinine başladığım dönemde cinayet masasına giderdik. Hem cinayetlere tanık olurduk hem de toplumsal şiddetin farklı biçimleriyle tanışırdık. Yani dayak atma, silahla yaralama, insan öldürme, tasarlayıp öldürme. Bütün bunlar artardı. Ama gariptir, o artışların zaman zaman o çok deneyimli polis komiserleri tarafından, emniyet amirleri tarafından ya bu patlıcan döneminde olağan şeydir. Temmuz, Ağustos olduğunda bu tür cinayetler, saldırılar olur. Çünkü insanlar sıcak yüzünden cinnet geçirir diye tanımlarlardı. Şimdi iklimin yol açtığı şiddet diye tanımlıyoruz. Bir de uyuşturucunun, alkol gibi insan yapısında hatırlayamayacağı değişimlere yol açan bir takım unsurların şiddete yol açtığı belli. Bir de ben çok ekstremlerini gördüm. Yani bir tarafta bir elinde uyuşturucu sarılı sigarası, diğer elinde bira, kafa kesmeye giden Liberya'daki savaşçılar. Bunun benzerlerini Lübnan'da da gördüm. Hatta Orta Doğu'da gariptir. İçki İslam dini tarafından haram olarak tanımlanmasına rağmen uyuşturucuya yönelik o din üzerinden siyaset yapan örgütlerin milislerinin böyle bayağı ciddi şekilde her türden uyuşturucu kullandığını biliyorum. Üstelik yasaklayıcı bir unsur olmadığını söylediler. Ve gariptir, uluslararası raporlarda benim ülkemde Türkiye'de bu 2010'lardan 11'lerden sonra başlayan göç dalgasıyla beraber artan Güneydoğu komşumuzdan gelenlerin sayısıyla beraber uyuşturucu trafiğinin, satışının ve çeşitliliğinin arttığını raporlarla görüyoruz. Bütün bunların şiddetle bağlantısı ortada. Günlük haber bültenlerine bakıldığı zaman neredeyse bir haberin yarısı şiddete geçiyor. Tabii bu şiddetin türleri de ayrı. Geçtiğimiz günlerde kaybolan bir çocuk. Acaba benzerleri gibi aile bireyleri tarafından şiddete maruz bırakılıp Hayatına mı kastedildi bilemiyoruz. Kadın cinayetleri, kadınlara yönelik şiddet, hayvanlara yönelik şiddet, düşünebiliyor musunuz? Yani bizim can dostlarımız diye tanımladığımız köpeklere, kedilere yönelik şiddet. Daha farklı şeyler, atlara yönelik. Atlar bizim insanlık tarihinin en önemli yoldaşları. Üstelik bizim gibi böyle göçebe toplumlarda olmazsa olmazımız. Yani Orta Asya'dan bizi buralara kadar getiren at. Ama düşünebiliyor musunuz? Bir taşıma aracı olarak kullanıldığı Anadolu coğrafyasında onların ne kadar zor koşulları da yaşadıklarını, çalıştırdıklarını ben gördüm. Hatta o yüzden buna karşı oluşum sağlayan arkadaşlarımı da defalarca yaptığımız röportajlarda hem kutladık, hem tebrik ettik, hem destek olduk. Ama kötü örneklerini tam yanı başımızdaki Büyükada'da gördüğümüzde de o eylemlere katılanları destekledik yürekten. Çünkü insanoğlunun bu şiddet özentisinin daha farklı amaçlara giderken destek bulması da önemli. Burada ne oluyor? Destek dediğimde ne? Destek dediğimde benim kendi kişisel bir tanımlamam var. Hiçbir suç tek başına işlenmez. Bir taraftar bulması lazım. İşte bu taraftar ne yazık ki bizim toplumlarda çok ama çok fazla. Ben hiç unutmam. Gazetecilik mesleğine başladığımda çalıştığım gazete Günaydın Gazetesi'ydi. Siyasi içeriğini gazetenin iç sayfalarına aktaran ama dışında bol fotoğraflı bir gazeteydi. Gazetenin en çok tiraj aldığı dönemler neydi biliyor musunuz? Şiddet fotoğrafları. Hiç unutmam, bir usta gazeteci bir cinayet yerine gidiyor. Cinayet yerinde gördüğü bir genç kızımızın cesedi. Böyle garip şekilde kızın vücudunu teşhir edecek ölçekte bir fotoğraf yarım sayfa yayınlanmış ve gazetenin yöneticileri neredeyse ertesi gün bayram etmişlerdi. Kimse olayın diğer tarafını düşünmemişti. Aynı tarihlerde inanılmaz fotoğraflar, hatta benim fotoğraflarım yayınlandı. Sol ve sağ örgütler arasındaki çatışmalarda morgdan bile fotoğrafların yayınlandığını biliyorum. Ama onu izleyen yıllarda Fransa'ya yerleştiğimde çok açık söyleyeyim, bu tür fotoğrafların yayınlanamayacağını daha bana orada Sipa Press'in enformasyon müdürü, haber müdürü belirtmişti. Hatta bir Japon kız arkadaşını yemiş. Yediği bölümlerin dışında artan malzemeyi koyduğu buzdolabının resmini çekmiştim. Onun bile yayınının yasak olduğunu söylediler bana. Çünkü insanda var olan bir şiddet arzusunu kabartabilir, tekrar gündeme gelir diye Fransa'da, Avrupa'nın başka ülkelerinde bilmiyorum ama Fransa'da böyle bir yasağın olduğunu biliyorum. Ama diyeceksiniz ki başka ülkelerde bizim gibi yayınlanıyor mu? Evet, o Japon Yamyam'ın, yani kız arkadaşını öldürüp yiyen yamyamın Fransa'da cezasını çektikten sonra Japonya'ya gittiğinde serbest kaldığını, çünkü Japon hukukunda insan yemenin bir cezası yok. Üstelik bu tür olaylar Japon tarihinde var deyip bir filme dönüştürdüler. Yani o konuyu araştıranlar bulabilir. Hatta o yamyam çok meşhur olup yani milyonerken neredeyse milyarder olmuş. Şimdi ülkelerden ülkelere değişen bir olay. Kendi Orta Doğu coğrafyamızda ne yazık ki bizimle iç içe yaşayan bir olgu. Çok önemli bir sinema yönetmeni. Ben şahsen tanımadım ama çok değerli dostum Aziz Akyavaş'ın da arkadaşı olduğunu biliyorum. Oliver Stone, Katil Doğanlar diye bir film yaptı. Şiddetin doğuştan kaynaklanan özelliğiyle sonradan aile içinde başlayıp toplumsal yönlendirmeyle devamını sağladığımızda bunu nasıl içselleştirdiğini, nasıl taraftar bulduğunu bir filmde anlattı. Katil Doğanlar filmi. Film bazı ülkelerde yasaklandı, biliyor musunuz? Çünkü meyilli olma olasılığı fazla. Şimdi dünyada hukuk devletlerinde şiddete yönelik cezalar bellidir. Kim yaparsa yapsın diye tanımlanır. Ama ne yazık ki bizim gibi ülkelerde örneğin işte örf, anane ve törelerimiz gereği kadına yönelik bir fiske, bir dayak atma olayı gayet doğal görülür ve bu kabullendirilir. Bu yönde resmi makamlara başvuruda bulunanlar çoğunlukla orada hadi bir daha yapmayacak deyip evlerine gönderilirler ama şiddetin bir sonraki faslı daha içler paralayıcı hale dönüştüğünde veya ölümle sonuçlanan başka bir hale geldiğinde hukuk sisteme gelir ama yine gariptir. Onun adamıysa farklı bir muamele, bunun adamıysa farklı bir muamele deyip savunmalara geçilir ve bazen o seri katiller kadar cinayet işleyenler şiddetten hoşlanıp bunu her yerde gerekçesi ne olursa olsun hayata getirenler aramızda dolaşmaya başlarlar. Bütün bunlar salt bizde değil. Dediğim gibi Orta Doğu başta olmak üzere az gelişmiş coğrafyalarda ne yazık ki var. Bunun tek panzehiri hukukun, çünkü hukuk canlı bir olgu, doğru şekilde hak ettiği cezayı vermesi, bunların ödüllendirilme yerine gerçek cezalarını çekmeleri, hak ettikleri cezaları çekmeleri. Şimdi bizde bazen böyle şiddetin değişik türleri arasında kişiye göre değişen ayrı muameleler yapılıyor ve gerekçeler değiştirilebiliyor. Yok efendim tahrik vardı. Bu salt bizde değil. Bunun benzerini bazı Akdeniz ülkelerinde görmüştüm. İşte hukukun bu tür ayrımları Hukuk canlı bir olgu olduğu için tekrarlıyorum. Düşünerek kararların verilmesi lazım. Şiddetin her türü yanlıştır. Asla kabullendirilemez. Asla kabul edilemez. Ve kabul edenlere karşı da bir şekilde yaptırımları olması lazımdır. Açıkçası sonuçta insanın oluşturduğu toplumlardan bahsediyoruz. Şiddetin başka coğrafyalarda olup olmadığı hep tartışma konusudur. Bugün bilgi toplumu diye tanımladığımız toplumlarda doğuştan kaynaklansa bile bir takım ne diyeyim beyinsel veyahut da sinirsel bir takım tepkilerin, öfkelerin kontrolsüz hale gelmesi gündemde olsa bile buna ilişkin tedaviler söz konusu. Hiç unutmam, İsveç'te kadına yönelik şiddet konusunda bir araştırma yapmıştım. Çünkü bir Türk genci, bir genç kızımız ailesi tarafından önce şiddete tabi tutuluyor, ardından öldürülüyordu. Bu konu İsveç'in aylarca gündemindeydi. Ben de o konuda araştırma yaparken bir şey fark ettim. 1910'lara kadar İsveç toplumunda da bir kadının yeri mutfakla yumruk arasındadır diye bir sözleri varmış. Yani onlar da şiddetle iç içeymiş ama bunu ciddiye alan, bununla ilgili yani doğuşundan itibaren bir çocuğun eğitiminde biraz pedagojik formasyona giriyor. Şiddet öğelerinden nasıl onu arındırabiliriz'i ailenin bireylerinin düşünmesi lazım. Benim yaşadığım, doğup büyüdüğüm coğrafyada ne yazık ki buna hep tanık oluyorduk. Gariptir, bizde bu şiddet sarmalı atasözlerimize bile yansımış. Yani nus ile uslanmayanı etmeli tekdir, tekdirle uslanmayanın hakkı kötektir diye Ziya Paşa'nın bir lafı var. Çok yerde söylenir. Ülkenin yöneticisi olarak tanımlanan milletvekillerinin en kutsal mekanımız olan Türkiye Büyük Millet Meclisi içinde zaman zaman tanık olduğumuz o şiddet olayları daha devletin en üst kademelerinde bile bunun nasıl taraftar bulduğunu, nasıl özendirildiğini gösteriyor. O yüzden bu sarmalda bence yapılması gereken şey erken yaştan itibaren çocukların şiddetten uzak tutulması. Şiddet bence bir pandemi, tıpkı geçtiğimiz yıllarda yaşadığımız gibi Covid-19 gibi bir pandemi bölgeden bölgeye değiştiği gibi artık ulaşımın bu kadar doruklarda olduğu dönemde hiç şiddetle tanışmamış toplumların arasında bile sirayet eden bir olguya dönüşebiliyor. O yüzden biz bunu nasıl tamamen yok edebiliriz düşünmek lazım. Tabii ki hukuk çok önemli. Yapanın yanında kar kalmaması lazım. Ama unutmamak gerekir. Bazı ülkelerde, bazı coğrafyalarda şiddeti uygulayanların bile birer kahraman haline dönüştürülebileceğine tanık oluyoruz. Ben bunu Asala terör örgütünün Fransa'da yapmış olduğu her eylemden sonra onların yaptıklarını haklı gösterecek bazı filmlerin televizyonlarda yayınlanmasıyla hatırlıyorum. Bunu yaparken biz medya başta olmak üzere herkesin, özellikle hukuk sisteminin çok ama çok dikkatli olması gerektiğine inanıyorum. Evet, şimdi çok açık söylüyorum. Gazetelerimiz, televizyonlarımız hep güzel şeylerden mi bahsetsin diye bir anlayış var. Peki hep şiddetten mi bahsetsin? Farklı bir anlayış. Bununla ilgili şu anda televizyonları denetleyen bir kurum söz konusu. Diğer tarafta yazılı basını denetleyen kendi iç denetim sistemleri söz konusu ama dozu çok ama çok önemli. Yani şiddet sarmalı içinde yer alan insanları ne özendirecek ne de bunun unutulacak veya es geçilecek bir konu olmadığını hatırlatmak lazım. O yüzden oranlar çok ama çok önemli. Yani şiddetin pornografisine meyil edecek yayınlardan uzak kaldığımız gibi hiç olmamış gibi de bahsetmemenin tehlikeli olduğunu söylüyorum. Buna toplumsal tepkiler, toplumsal tepkilerin toplumsal öfkeye dönüşüp linç kültürüne de dönüşmemesi lazım. Bazen bunları görüyoruz ekranlarda. Bir şiddet mağduru, şiddeti uygulayan kişinin halk tarafından adaleti sağlamak amacıyla linç edilmesi ve o mağdurun da gerçek olmayışı bizi çok ciddi geri dönülmez yanlışlara götürebiliyor. O yüzden hukuk sistemine güvenmemiz lazım. Kolluk kuvvetlerinin hem eğitimli hem deneyimli hem de caydırıcı özelliklere sahip olması lazım. Çünkü evet, yakınımdan şiddet görüyorum deyip başvuruda bulunan bir kişinin daha başvurduğu komiserlik tarafından boşver babadır yapar, kocadır yapar şeklinde evine gönderilmesi ve ardından yaşananlar bizim günlük basında çok ama çok sık karşılaştığımız olaylar. Bunun başında az önce belirttiğim gibi eğitim, çocuk yaşta başlayan bir eğitim, öfkelerimizin kontrolü, tepkilerimizin asla fiziksel bir tepkiye dönüşmemesi için öncelikle uyarılmamız, ardından müdahale eden insanlarla uzaklaştırmamız gerekiyor.